Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, bugün ex partner açılımı yapmak istiyorum. Şöyle koyayım. Ee, şöyle yakınlaştırayım. Bir de durdurup seçebilirsiniz burada. Ben ilk desteğiyle başlayacağım. Şöyle koymak istiyorum. Aranızda neler olmuş? Tam hani ex partner ama şu an aranızda hangi enerjiler var? Gözüküyor mu? Tamam. Şu an aranızda hangi enerjiler var? Neler olmuş? Kısaca bir bakmak istiyorum beş kartla. Aslan adamla da kapattık. Şimdi burada Koç burcu var. Ee, ve Balık burcu var. Ama burçların önemi yok. Öncelikle birbirinizi sosyal medyadan tanıyıp beğenmiş olabileceğiniz gözüküyor ve oradan bir iletişime başlamış olabileceğiniz gözüküyor. Ee, tabii ki herkes için uyumlu olmaz bu ama şöyle genelleme yapacak olursam e, ilk başta flört e, sosyal medya üstünden ya da hani WhatsApp üzerinden ilerlemiş. Hani çok bir buluşma olmamış. E, beklemişsiniz buluşmayı ama çok olmamış olarak gözüktü. Siz ondan çaba bekledikçe o işine odaklanmış ve siz de böyle artık yapacak bir şey bulamayıp ayrılmayı seçmişsiniz. Çok çabalamamışsınız açıkçası. Çok üçüncü kişi enerjisi almadım ben burada. Üçüncü kişilerden bir bitiş yaşandığını görmedim. Ama kimisi de belki sosyal medyadan hani eklediği bir kişiyi görmüş olabilir. Bu yüzden bir e, çatışma çıkmış olabilir aralarında. Hani kavga etmiş olabilirsiniz. Bir emek beklemişsiniz bu kişiden açıkçası ya. Çok net bir şekilde geldi de bu kişi sanki kendinden ödün vermemiş, işinden ödün vermemiş, kendi hayat rutininden ödün, ödün vermemiş de. Hani evet ben, e, hani yazışmışsınız, güzel konuşmuşsunuz. Sizi etkilemiş bir şekilde konuşma şekliyle de, belki iltifatlarıyla da, jestleriyle de. Ama sanki bir yerde bu yeterli olmamış sizin için. Çaba istemişsiniz, somutta bir şeyler istemişsiniz, somutta bir çaba istemişsiniz. Uğraşmasını istemişsiniz. Zamanında çabalamışsınız, o da çabalamış aslında. Ama size çok yeterli gelmemiş. Hani onun potansiyeli daha fazla diye düşünmüşsünüz de, daha fazla şeyler beklemişsiniz de çok bir şey hani gene almışsınız ama istediğiniz kadar alamamışsınız. Ha yaptı, ha yapacak, ha yaptı, ha yapacak. Beklemişsiniz, beklemişsiniz, olmamış. Ondan böyle bir hani tam olarak bir bitiş vermedi bana burada. Aslanla kapattığımız için hala bir şeylerin olabileceğini iki tarafında düşündüğünü görüyorum. Her iki tarafın birbirini izlediğini sosyal medya üstünden. Belki hani minik bir konuşma geçmiş olabileceğini aranızda. Belki takip etme isteği atmış olabilir. Hani o tarz bir şeylerin olabileceğini de veriyor bana burada açıkçası.
Belki hani babasıyla ya da ailesiyle de çok anlaşamayanlarınız olabilir arada. Çok hani herkes için, herkes için uyumlu olmaz ama öyle. Şimdi uyumlandıysanız buradan sonrasını dinleyebilirsiniz. Uyumlanmadıysanız diğer desteğe de bakabilirsiniz. Bakalım. Şimdi anda, şu anda size karşı duyguları neler? Ne hissediyor size karşı? Merak gene verdi zaten. Stalk çok net bir şekilde bu kişinin enerjisinden geliyor. Şimdi şu anki duygularında ne var dediğimde. Çok duygudan çok böyle zihin dünyası verdi ama şöyle söyleyeceğim. Şimdi size karşı merak çok fazla var. Sizi bir şekilde zaten izlediğini, eğer hani izlemiyorsa da bir istek atma düşüncesinin olduğunu görüyorum sosyal medya üstünden. Bir mesaj atma düşüncesi de var kendisinde şu anda. Bir konuşma, bir şeyleri ım, rayına sokma, hani bir şeyleri artık netleştirme düşüncesi var açıkçası. Ama şu an ikilemde olduğu bir konu var. Siz daha iyi bilirsiniz yani hani iş olabilir bu dediğim gibi. Bir bakmak istiyorum ama şimdi şöyle, siz de çok beğendiğini söylüyor. Bu süreç zarfında çok birileriyle haşır neşir olmadığınızı söylüyor. Kendi halinizde sessiz sakin olduğunuzu söylüyor şu anda. dokuz dokuz iki iki. Önemli olabilir sizin için. yirmi dokuz doksan iki. bir bir. Neyse, çok fazla düşünüyor ve size karşı bir pişmanlık hissiyatı da var. Ha, size karşı gelme planları olduğunu söylüyor bana burada çok net bir şekilde kılıçasıyla. Minik ama. Hani böyle bir minik bir takip atma isteği. Eğer hani takipleşiyorsanız böyle mesaj atma düşüncesi olduğunu görüyorum açıkçası. Ama şu an ikilemde olduğu bir konu var. Ne demek ikilemde? Hemen bir bakmak istiyorum. Para kraliçesi ve şeytan. Şu anda bir bağımlılığı olabilir ya da dediğim gibi bir aile figürü de olabilir açıkçası. Onun dışında düşünüp düşünüp işin içinden çıkamıyor. Ha böyle adım atacak, kendisi de geri çekiliyor. Bunu hissediyor olabilirsiniz. Çok net bir şekilde çıktı burada. Hmm. Sizin de ondan artık hani şöyle enerjinizi kestiğinizi düşünüyor. Hani böyle enerjini, enerjisini kesti benden demiyor da ilgilenmediğinizi söylüyor artık onunla. Ya ondan sonra böyle şeye odaklanmışsınız, işe, para kraliçesiyle. Ya da hani kendinize odaklanmışsınız. Para dokuzusu da burada. Peki. Düşünceleri neler bakalım. Ya da toplamayayım. Şunu almak istiyorum ama.
Peki düşünceleri neler? <clears throat> Mesafe olabilir aranızda. Evet ya. Genelde çok aynı şeyleri veriyor ama burada da kılıç yedisiyle zaten stalkladığını söyleyebilirim. Şu an hayatında çok biri yok yani. Ama şöyle söyleyeceğim. Evliliği olabilir ya da annesinin sözüne çok önem veren birisi olabilir olarak geldi. Şimdi düşüncelerde ne var? Çok uzaklaştık artık diyor. Yani çok fazla şey, çok fazla hayal kırıklığına uğradık. Çok fazla zor şeyler yaşadık diyor kılıç onlusu bana burada. Yani çok hareket edecek durumda değilim diyor düşüncelerde. Evet, bir konuşma isteği verdi bana. Burada da bir buluşma isteğini verdi aslında. Ama sizin de böyle sessiz tavırlarınızdan dolayı bir de hani kendince çabaladığını, bu yüzden hani artık yorgunum. Böyle bahanelerle açıkçası yorgunum diyor. Bahaneyle geliyor açıkçası. Yengeç burcu geldi bu arada. Hmm. Şimdi belki aranızda mesafe varsa da hani bunu aşamayacağınızı artık söylüyor. Hani aşsa bile kendi belli bir düzenim var diyor. Ama sizle geçirdiği zamanları düşündükçe belki siz ona bir tavsiye vermiş olabilirsiniz maddi açıdan. Ya da bir tavsiye olur, ailesel olur bilmiyorum. Belki hani bir destek olmuş olabilirsiniz ama burada tavsiye daha çok ağır basıyor. Bir şekilde onun hani derdine derman olduğunuzu söylüyor bana burada. Hani bir şekilde ona yardımcı olduğunuzu söylüyor. Şu an iş meseleleri ön planda bu kişinin. İmparator kartı çok net bir şekilde veriyor zaten. Belki bir patron figürü olabilir bu kişi. Ya da böyle askerliktir. Hani böyle sert bir şeyde hani, hani ım, ağır bir yoğun bir işte de çalışıyor olabilir. Bu da değnek konusuyla. Hani önümü göremiyorum diyor. Çok ne yapacağımı kestiremiyorum diyor. Evet, konuşma isteğim var. Minik bir hamle yapma isteğim var ama ne yapacağımı ben de bilmiyorum diyor. Evet, izliyorum diyor. Belki arkadaşlarına ya da ortak tanıdıklarınıza sizi sorduruyor olabilir. Gizli hesaptan da istek atıyorsa birisi bu kişidir. Yani net bir şekilde emin olabilirsiniz. Peki sürecinizde neler olacak? Bakalım. Sürecinizde neler olacak? Sürecinizde neler var?
Gözüküyor mu kartlar? Evet. Sürecinizde ne var? Kılıç dörtlüsü pek güzel açmadık şimdi. Bir süre ketum, sessiz olacağınız enerjiler hakim. Birbirinizi düşüneceğiniz ama hiçbir şekilde hamlelerin olmadığı. Evet, biraz hani sessiz olduğunuz, para kraliçesiyle ketum olduğunuz, işe odaklı olduğunuz en azından. Ama gene birbirinizi düşüneceğiniz, rüyalarda göreceğiniz, zaman zaman pişmanlık hissiyatının olacağı gözüküyor. Ee, değnek dokuzlusu, kendinizi geri çekeceksiniz. Yani engeller varsa da bir süre kalkmayacak arada maalesef. Ama hani hala bir bitiş olmadığını da hissedeceksiniz içten içe bu süreçte. Kupa üçlüsü. Evet. Kupa yedilisi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Başka tercihleriniz çıkabilir. Burada da kılıç üçlüsüyle araya başkalar gire, başkaları girebilir. Yani e, odağınız dağılabilir. Yani iş faktörü de olabilir ama daha çok ben başka kişilerin, başka seçeneklerinizin ortaya çıkacağını, bu yüzden bu kişiyle hani hani gene tamamlanma olmayacağını, gene bir eksik kalan bir şeylerin olacağını söylüyor ama gene üçüncü kişiler gireceği için çok da artık hani o kişiye odağınızı e, vermeyeceğiniz gözüküyor. Peki biraz da aşk kartı alalım. Çaba göster, ilişkini kurtar. Nişanlanma. Onunla romantik bir yolculuk. Şimdi ben daha çok yeniden aşık olacaksın kartıyla yeni birisinin geleceğini hissettim. Şimdi nişanlanma kartı neden? Daha çok böyle birbirinize set duvarlar öreceksiniz. Daha çok hani bu kişi bu arada şöyle bir detay da olabilir. Hani zorla nişanlanmış da olabilir açıkçası istemediği kişiyle. Annesi istedi diye. Bu tabii herkes için uyumlu olmaz ama artık siz kendinize yönelik gelecek planları yapacaksınız. Başka birileriyle yapacaksınız olarak geldi. Açıkçası. Hani bir çaba göstermek isteyeceksiniz ama çaba karşıdan da görmedikçe çok çabalamak istemeyeceksiniz. Öyle kılıç üçlüsü de burada zaten belki bir aranızda aldatmaca ilişkisinin olabileceğini veriyor. Az önce de kılıç yedilisi arkadaydı. Yani aldatmacalar olabileceğini, yalanlar girmiş olabileceğini söylüyordu bize. Peki. Ee, benden bu kadar. Eğer ka-, e, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yavaş yavaş büyüyoruz. İstek video olursa yazabilirsiniz. Özel açılımlar için, e, gene aynı adımla aşağı açıklama butonuna koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Randevunuzu oluşabilir, oluşturabiliriz. Evet, ben ikinci desteğiyle devam edeceğim. Bakalım aranızda hangi enerjiler hakim? Neler olmuş? Kısaca bir bakmak istiyorum. Bir saniye, kartlar gözüküyor mu? Kart gözüküyor mu? Tamam. Hemen karıştırmaya başlayayım. Aranızda neler geçmiş? beş kartla.
Kılıç onlusu. Çok fazla düşünme veriyor. Çok fazla düşünmüşsünüz. Kılıç... Aa, pardon. Değnek altılısı. Ee, Aşıklar. İkizler Burcu. Kupa ikilisi. Of, çok güzel aslında. Ee, şunu alacağım. Kılıç yedilisi. Şimdi Yay burcu da geldi bana burada. Denge kartıyla. Şimdi aranızda neler geçmiş? Çok fazla düşünmüşsünüz bu dinamiği. Hani kazan, kazanıp kaybetme olarak da görmüşsünüz gibi hissettim bir yerde. Çünkü şöyle, ya hani beraber olalım ya da artık ne olursa olsun başkalarını değerlendireceğim, başka seçeneklerimi değerlendireceğim moduna girmişsiniz bir yerde. Şimdi çok fazla düşünmüşsünüz bu dinamiği. Acaba bana iyi geliyor mu, bana iyi gelmiyor mu? Evet, çok iyi gelmiş. Aşıklar kartıyla bir uyumunuzun olduğunu, kupa ikilisiyle duygularınızın karşılıklı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Birbirinize çok güzel romantik şekilde yaklaşmışsınız. Aranızda çok sıkıntılı vakitler geçmemiş açıkçası ama kılıç yedilisiyle bana burada belki şimdi üçüncü kişi yok diyorsanız denge, aranızdaki alma verme dengesinin bozulmuş olabileceğini söyleyebilirim. En masumane haliyle. Ama öyle bir şey olmadıysa hani dediğim gibi kazanıp kaybetme olarak görmüşsünüz bir yerde. <clears throat> Hani e, şey diye düşünmüşsünüz, bu kişi o kişi. Hani ondan öncesi ondan sonrası gibi, hani çok etkilenmişsiniz. Merkez kartı çünkü aşıklar kartı geldi. Gerçekten o kişiden bir şekilde etkilendiğiniz, hani ondan başka kimseyle bu kadar uyumlu olamay- olamayacağınızı düşündüğünüzü görüyorum. Bu kişiyleyken çok eğlenmişsiniz ama bu kişiyle hani tam böyle eve gidiyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Hani bir bitiş oluyor. Direkt kötü düşünceler giriyor kafanıza. Üçüncü, üçlü kişi, üçüncü kişiler var mı? Ya da hani böyle, ıı, böyle hani belki takipçilerinden bir kız şüphelendiriyor gibi gibi. Hani böyle çok fazla düşünüp düşünüp işin içinden çıkamadığınız gözüküyor burada. Peki. Uyumlanmadıysa diğer desteğe de bakabilirsiniz. Bu anlık enerjiler böyle hani anlık enerjilerde birbirinizi stalkladığınızda çok net bir şekilde çıktı bu arada. Şu an düşündüğünüzde birbirinizi aslında özlediğiniz de çıktı. Peki. Şimdi bu kişinin anda size karşı duyguları neler? Mum da söndü sönecek ya. Bakalım. Şimdi size karşı anda duyguları nelermiş? Mesaj atmak istiyor. Hızlı haberlerle gelmek istiyor aslında size. Güzel haberlerle, yalnızken neler yaptı, neler etti. Anlatma şeyi var. Neyse ben iyice hepsini açıp yorumlayayım. Değnek şövalyesi. Oo, tutkusal geliyor biraz. Bir tane alacağım. Kupa prensi. Şöyle alayım.
Ee, para dokuzlusu, kılıç altılısı. Şimdi aranızda bir mesafe olabilir. Olmasa da böyle zaten aranıza uzaklık girdiğiniz, ex partner olduğu için bir uzaklık olduğu, aranızda soğukluk olduğunu veriyor. Şimdi hmm, size mesaj atmak istiyor, hızlı bir şekilde buluşmak istiyor, vakit geçirmek istiyor öncelikle. Size karşı tutkuları çok fazla şu anda. Dediğim gibi hani şu an sosyal medyadan da birbirinizi izlediğiniz az çok çıktı. Belki bir WhatsApp profili de olabilir yani. Bakıp beğendiği, aslında arzularını tutuşturduğunuz bir yerde çıkıyor. Kupa Prensi ile size romantik bir jestle gelip, böyle romantik tatlı bir mesajla gelip, aslında hızlı bir mesajla da gelmeyi düşünüyor, istiyor. Ve bir buluşma ayarlamayı istediğini görüyorum. Eğer hani mesafe varsa aranızda bunu kapatmak istiyor. Yani şehir mesafesi olarak diyorum. Ama zaten uzaklık varsa o aranızdaki, e, nasıl diyeyim, kıvılcımı ateşlemek istiyor tekrar. Yeniden bir başlangıç istediğini çok net bir şekilde veriyor bana burada. Duyguları da dahil etmek istiyor ama tutkuları da dahil etmek istiyor ki normal ilişkide böyle olması gerekiyor. Neyse. Ee, ama şu an e, çok cimri bir enerjide. Evet yapmak istiyorum diyor ama şu an cimri. Tabii sürecinize de bakacağız ama çok gururlu birisi olabilir bu kişi. Onun için özellikle bir burç gelmedi ama ateş ağırlıklı geldi. Koç, aslan, yay olabilir. Onun dışında arkadaşlarını da sizi sorup tavsiye alabilen, alabilecek potansiyelde birisi bu arada. Ne yapsam, nasıl yaklaşsam şeklinde. Nasıl yaklaşsa şu an çok düşünmüyor aslında. Hani arkadaşlarından evet fikir alıyor bir şekilde ama size hani çok düşünmeden artık bir başlangıç yapma isteğiyle gelmek istiyor. Peki düşüncelere bakalım. Kupa onlusu çok güzel. Çok tatlı. Kupa şövalyesi. Ben bu kişiden olur diyorum. Çok <laughs> net yani. Para kralı. Ama bir yerde kendini kapatıyor işte, cimri bir enerjide. Ee, peki. Kılıç beşlisi. Kılıç kraliçesi. Şimdi üçüncü bir kişi olabilir. Neyse ben yorumlamaya başlayayım. Şimdi düşüncelerde ne var? Sizle çok mutlu olduğunu, bir olduğunu, birlikte olmak istediğini çok net veriyor yani. Çok net. Çok güzel bir kart zaten. Yani bir olalım. Ne fark eder hani diyor. Kupa şövalyesiyle, değnek şövalyesiyle, kupa prensiyle duygularını sunmak istediğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çok net bir şekilde romantik bir şekilde gelmek istiyor. Gönlünüzü almak istiyor, barışmak istiyor, birleşmek istiyor. Ama para kralıyla şu an biraz ketum bir enerji dediğim gibi.
Belki uzun bir ilişkisi olabilir. Bu herkes için uyumlu olmaz ama ben gene ayrıntıları gördükçe söyleyeceğim. Şimdi kılıç beşlisi bana çok güzel bir enerji vermedi. Stalk olabilir ama şimdi bakacağım neden. Kimisi için stalk bu. Kimisi içinse bir bakalım neden kılıç beşlisi. Kimisi içinse üçüncü kişi. Ve kimisi için de hani zaten üçüncü kişi varsa bu, gö- bu kişi göstere göstere paylaşacak birisi açıkçası. Yani yok bir, e, hani bilmiyorum falan diyorsanız, sosyal medyada paylaşmıyor falan diyorsanız yoktur yani. Ama daha önce hani şüphelendiğiniz birisi varsa bu kişiyle birlikte olabileceği ihtimalini de söyleyeyim. Şimdi kılıç kraliçesiyle ona karşı zaten buz gibi olduğunuzu, aranızın buz gibi olduğunu söylüyor. Ve sizin ona karşı soğuk duracağınızı söylüyor geldiğinde. O yüzden o da kendini para kralıyla soğuk tutmaya, soğuk göstermeye çalışıyor. Ya evet hani o da böyle stabil bir ilişkisi olsun istiyor. Sürekli ayrıl barış ya da mesafedir, uzaklaştır istemiyor açıkçası. Bu kişinin niyeti de kötü değil yani. Ama şu kart benim canımı çok sıktı. Biraz da sizin tepkinizi ölç, ölçmek amacıyla da gelebilir. Yani hani ilk bir minik yaklaşabilir, tepkinize göre yapabilir de. Peki, şimdi ben e, sürece bakacağım hemen. Şunları toplayayım. Süreçte ne var? Para prensi. Şimdi düşündüğünden minik bir adımla atacak. Ama bakalım. Azize, Yengeç Burcu. Siz böyle yalnızken gelecek ama şimdi bu kişinin niyeti biraz hani tutkusal bir buluşmada olabilir yani. Kılıç dokuzlusu. Joker. Şöyle yapmak istiyorum. Şunu alacağım. Ölüm. Çok karışık geldi. Şimdi Para Prensi ve Azize. Şimdi bana burada üçüncü kişi olduğunu biliyorsanız o kişi varken size bir adım atabileceğini çok net bir şekilde maalesef ki söylemek istiyorum. Ama hani üçüncü kişi yok diyorsanız size cinsel, hani direkt cinsel bir şekilde yaklaşmayacak ama hani bir imada bulunarak gelebilir kimisi için. Kimisi içinse bir buluşalım deyip hani böyle dışarıda değil de hani ev ortamında buluşma teklifi de edebilir. Şimdi Kimisi kabul edecek ve pişman olacak buluştuğu için. Bu kişinin çok değişmeyeceğini anladığı için, anlayacağı için bu buluşmadan sonra. Kimisi de buluşmadığı için pişman olacak. Yeni bir başlangıçlara gebe olduğu için. Tamamen bittiği için. İki kişi, yani iki senaryo var. Kimisi üçüncü kişi olduğu için reddedecek, pişman olacak yeni bir başlangıca hani kapı aralamadığı için. Kimisi ise e, buluşup pişman olacak. Biraz hani kurban psikolojisine girecek. Beni kullandı işte. Keşke buluşmasaydım şeklinde. Ay. İlişkimde bağımlı olmamasını attı buraya kendini. Akrep burcu ve Kova burcu geldi bu arada. Yengeç de geldi. Bu arada Joker kartıyla ıı, belki yeni birileri de girebilir hayatınıza. Bu kişiye hani şans verdiğinizde ya da vermediğinizde bir şekilde biri girebileceğini, yeni başlangıçlar yapabileceğinizi görüyorum. Şimdi kimisi bu kişi için şans verecek, yeni bir başlangıç yapıp pişman olacak ama kimisi de üçüncü kişi olduğu için şans vermeyip tamamen bitirecek. Şimdi burada şey yazıyor. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Kimisi de hani belki bu kişi için, bu kişiyi memnun etmek için ama onunla da iyi hissettiği için buluşacak olabilir ve pişman olacak olabilir. Artık hani kendi değerini anlayacak olabilir. Bu kişinin hani karmik dersler verebileceği de gözüküyor bir yerde. Peki birkaç tane daha kart alıp yorumlamak istiyorum. Onu kendine aşık et. Yanlış anlaşılma. Evet, biraz kurban psikolojisine girebileceğiniz gözüküyor. Ama bu kişiden sonra hayatınıza birisi çok net, yani birisi girecek demiyorum ama yeni bir başlangıçlar yapabileceğiniz genel anlamda. Belki bir eğitim, belki bir iş, belki bir arkadaşlık bilmiyorum ama yeni başlangıçlar yapabileceğiniz gözüküyor. Şimdi burada da evlilik kartıyla belki hani birisi girerse ciddi niyetle gireceği, size ilişkinin nasıl yaşanacağını gösterecek birisi gire, girebileceği gözüküyor açıkçası. Şimdi burada bana iki ay ve dokuz hafta, zaten hani o da iki, iki buçuk ay falan oluyor. Ve Kasım, Aralık sizin için önemli olabilir. Ekim, Kasım, Aralık. Öyle. Ee, videomu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ee, özel açılım almak istiyorsanız açıklamaya koyacağım. Oradan iletişime geçebiliriz. Ee, benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz, <laughs> bunu söylemiştim ama videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.